Geliyor. Ve bu 13. bölümde toplam 13 ayet var. Ve bu 13 ayet ne biliyor musunuz? Sevgi ya. Sevginin üstünlüğü. Peki burada sevginin üstünlüğünde ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. <coughs> Çok önemli 3 ayet var. Şimdi o çok önemli 3 ayeti size okuyacağım. Diyor ki bu çok önemli 3 ayet. Hani bu hizmetçi. Bunlar hizmetçiler için ha bu hizmet. Hizmet eden arkadaşlar sizin için bu. Bizim için bu. Evet. Diyor ki Tanrı bize. Bana diyor. Bize diyor. İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam. Dikkat et. Burası önemli. Ama diyor sevgim olmazsa ses çıkartan bakırdan ya da çınlayan zilden farkım kalmaz. Dikkat edin. Meleklerin diliyle. Melek diliyle konuşsan. Şu hani bilinmeyen diller var ya arkadaşlar. Ha, o. Yani o bilinmeyen diller Almanca, Fransızca, İngilizce falan değil yani. Anladınız mı? O bildiğiniz işte bu meleklerin dili. Evet. Diyor ki ama diyor çınlayan bir şeyden diyor farkım kalmaz. Ne olmazsa? Sevgim olmazsa. Peki bu işi yaparken mi bu sevgiden bahsediyor? Hayır. Yani bugün dillerle dua eden arkadaşlar dillerle dua ederken şöyle dua edecekler diye bir kaide yok ki. Hayır gel seni seviyorum ne bileyim falan. Böyle değil. O başka, o duadan sonraki yaşamı başka. Yani burada Tanrı diyor ki senin görevin ne olursa olsun ama özünde sevgi olsun. Yani özünde insana karşı bir sevgin olsun. Bakın dikkat edin, burası önemli. İnsana karşı bir sevgi olsun. İyi insanlara karşı değil. İnsana karşı bir sevgin olsun. İnsana karşı bir saygın olsun, hürmetin olsun. İnsana karşı bir sevgin, saygın, hürmetin varsa o zaman ne yaparsın? İman eden bütün herkesi seversin. İman etmeyenlere de saldırmazsın. Ama onların şey yaptıklarını da, işte efendim inandıklarını da, bilmem ne yaptıklarını da mukaddes görmezsin. Saldırmazsın, hakaret etmezsin ama onları da mukaddes görmezsin. Onlara da kendi bağlı olduğun Tanrı'ya olan sevginle onları kendine çekersin. Onlarla ilgili dua edersin. Dersin ki Tanrım bunların merhamet et ve bunların aklının başının gelmesi için ben bunlar için senin önünde eğiliyorum dersin. Yani o insanlar iman etsinler diye dua yoluyla o insanlara yaklaşırsın. O insanlara gidip de ay sizin de şeyiniz aynı fark etmez. Size de Tanrı bir kitap göndermiş, böyle şeyler söylemezsin. Efendim neymiş de ben onlara yaklaşacağım. Paulus demiş ki Greklere Grekler gibi, efendim Yahudilere Yahudiler gibi davrandım. Bilmem ne. Orada diyor mu putperestlere putperestler gibi yaptım diye, yaşadım diye. Ne alakası var?
Yani orada bahsettiklerin hepsi aynı Tanrı'ya inanıyor zaten. Mevzu o. Senin bahsettiğin adam aynı Tanrı'ya inanmıyor çünkü adamın kitabı var. Ve o kitap Tanrı'nın kitabı değil. Bu sebepten dolayı da ne diyoruz? Sevgimizi göstereceğiz. Ama o sevginin de bizim yaşamımızdaki olan yerini görecek. O yüzden burada söylüyor. Ve devam ediyor. Diyor ki peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, büyük bir imanım da olsa ama sevgim olmasa bir hiçim. Gördünüz mü? Her bilgiye sahip olsam. Hani işte ben öğretiyorum ya ama bende sevgi olmazsa, yani benim insana karşı bir sevgim olmazsa, yani insanlara karşı bir sevgim olmazsa, ben bu kitabı ezbere de biliyor olsam, bu kitabın içindeki birçok sırra vakıf da olsam, yani Tanrı bana bu kitapla ilgili birçok bilgiyi vermiş ve beni öğretmen yapmış. Yani beni öğretmen yapmış. Ben bu vazifeyi almışım Tanrı'dan. Bu enamı. Ama bende sevgi yoksa, ben bu vazifeyi Tanrı benden geri almıyor. Fakat şöyle bir durum var. Benim için benim bir manam kalmıyor, önemim kalmıyor benim. Değersiz oluyorum. Neden değersiz oluyorum? Çünkü sevgim yok ya. Bende bir sevgi yok. Sevgi mevgi yok yani bende hiçbir sevgi yok. Niye yok sevgi? Çünkü herkese karşı nefret doluyum, kin doluyum. O yüzden de diyor ki Tanrı sen bir hiçsin diyor. Evet, peygamberlik diyor yapsan gene bir hiçsin diyor. Evet. O yüzden de öncelikle sevgi. Birbirimizi sevelim. Ben mesela söylüyorum. Arkadaşlar diyorum bakın ben hiçbir hizmetçiyle derdi olan bir insan değilim. Ben bütün hizmetçilerin her birisini Tanrı'da hizmet eden, yani bu bedendeki bütün üyelerin hepsini seviyorum. Ama ben bu bedendeki üyeleri sevdiğim zaman ben bu bedendeki üyelerin yanlış